Gördüğüm en güzel insansınız maşallah.
Cennetten gelmiş gibisiniz maşallah. Elhamdülillah. Hem çok güzelsiniz hem ahlakınız çok güzel maşallah.
Maşallah.
Şahanesiniz maşallah.
Maşallah. Bir olağanüstülük var.
Evet. Hem de müthiş bir olağanüstülük var maşallah.
Gördüğüm en güzel insansınız maşallah.
Cennetten gelmiş gibisiniz maşallah. Elhamdülillah. Hem çok güzelsiniz hem ahlakınız çok güzel maşallah.
Maşallah.
Şahanesiniz maşallah.
Maşallah. Bir olağanüstülük var.
Evet. Hem de müthiş bir olağanüstülük var maşallah.
Gördüğüm en güzel insansınız maşallah.
Cennetten gelmiş gibisiniz maşallah. Elhamdülillah. Hem çok güzelsiniz hem ahlakınız çok güzel maşallah.
Maşallah.
Şahanesiniz maşallah.
Maşallah. Bir olağanüstülük var.
Evet. Hem de müthiş bir olağanüstülük var maşallah.
Gördüğüm en güzel insansınız maşallah.
Cennetten gelmiş gibisiniz maşallah. Elhamdülillah. Hem çok güzelsiniz hem ahlakınız çok güzel maşallah.
Maşallah.
Şahanesiniz maşallah.
Maşallah. Bir olağanüstülük var.
Evet. Hem de müthiş bir olağanüstülük var maşallah.